Bu ne cüret?
Onlar benim için çok değerli. Başka bir deyişle benim erkek arkadaşlarım.
Erkek arkadaşların mı? Dördü de mi?
Erkek arkadaşlar mı?
Onlara el kaldırmayı aklından bile geçirme. Burası benim evim. Kimi istersem getiririm, ne istersem yaparım. Sonunda özgürüm. Bırak da biraz eğleneyim. Yarından itibaren bu sahte endişeyi gösterebilirsin. Tamam mı?
İnsanların bir tane erkek arkadaşı olur Alişa. Sadece bir tane. Hiçbiri senin sevgilin olmaya layık değil. Çıkın dışarı.
Hey! Sana endişeni sonra göster demedim mi? Ne dedin? Derdin ne? Bunca yıldır bensiz yaşadın değil mi? Neden şimdi böyle yapıyorsun Tanrı aşkına? Bırak da yaşayayım. Bak Bayşe, artık genç değilsin. Ayrıca genç eşinin hayatını da boşa harcadın. En azından biraz eğlenmeme izin ver.
Bu kadar yeter Alişa. Derhal odana dön. Ve hepiniz dışarı. Dışarı çıkın.
Onları dışarı atarsan ben de onlarla giderim.
Ne oluyor Alişa? Neden yapıyorsun bunu?
Kızını mı yoksa barış içinde yaşama şansını mı istiyorsun? Seçim yapma zamanı.
Beni arkadaşlarımla tanıştırmayacak mısın?
Oo. Şimdi bütün kızların nerede olduğunu biliyorum işte, değil mi? Adın ne?
Adımı ne yapacaksın? Hadi gelin. Biraz dans edelim.
Guddan neden bu saçmalığın bir parçası oluyor ki? Neler oluyor burada?
Akşat, neler yaşadığını anlayabiliyorum ama gelinim ne yaptığını iyi biliyor. Ben ona çok güveniyorum. Sen güvenmiyor musun?
Önce annemin kocasını aldın. Şimdi de erkek arkadaşlarımı mı istiyorsun? Dans etmek istiyorsun değil mi? Kocanla dans etmek. Onunla nasıl dans edeceksin? Yaşı ilerliyor değil mi? Ya belini incitirse? Evliliğiniz sallantıda. Bugün seni kapı dışarı edebilir.
Bunlar senin erkek arkadaşların mı? Ha? Neden bizi tanıştırmıyorsun? Onun adı ne? Ya onun? Onunki? Dördüncüsü de mi var yoksa? Kaç tane var? Kaç tane? Söylesene. Ne oldu anlamadım. Bu çok garip. İsimlerini bile bilmiyorsun galiba. Ya siz? Biraz tutkulu olmalısınız değil mi? Kendinize sorun. Oyunculuk konusunda tutkulu musunuz acaba? Hı? Söyleyin hadi. Ha? Herhangi biriniz. Vay canına. Bana bak Alişa, ben karar verdim. Sadece başrol oynayacağım. Yani asla ama asla yardımcı rollerde oynamayacağım. Siz niye onun erkek arkadaşıymış gibi davranıyorsunuz ki? Ama bırakın bunları. Daha iyi bir şey peşinde koşmanız gerek. Hemen defolun hadi.
Gerçekten mi? Sıkıcı bir ev hanımından oyunculuk tüyoları alacağımızı mı sanıyorsun?
Hey sen!
Hayır. Size sadece oyunculuk ipuçları vermeyeceğim. Biraz da aksiyon göstereceğim, tamam mı? Sen ne cüretle onun erkek arkadaşıymış gibi davranıyorsun ki? Söyle bakalım. O benim kızım. Ve eğer biri kızıma ya da gelinime göz dikmeye cüret ederse onları pişman ederim, haberin olsun. Hemen çık dışarı, hadi git buradan, istemiyorum burada seni. Yoksa seni mahkemeye veririm ve asla unutamayacağım bir şeyle suçlarım.
Hayır, lütfen bizi affet teyze. Lütfen polisi arama. Biz gideceğiz. Gideceğiz, evet. Gel.
Ne? Sonsuza kadar böyle mi kalmak istiyorsun? Git üstünü değiştir, biz tören yapacağız.
Ben tören yapmak istemiyorum.
Özür dilerim.
Bugün gelinim bu çocuklarla nasıl başa çıkılacağını kanıtladı. Doğru içgüdüye sahip olmak gerekir ve gelinimde de işte bu var. Dünyada Guddan'ın başaramayacağı hiçbir şey yok.
Aşağıda yaptığım şeyden hoşlanmadığını biliyorum. Olaya bir son vermek için yaptım zaten. Çok ciddiye almışsın ama.
Bana meydan okudun. Gitmene nasıl izin verebilirdim ki? Biz olgun insanların ne kadar sıkıcı olduğunu görmek ister misin? Çok güzel görünüyorsun. Garip yöntemlerinle ilgili bir sorunum yok. Ama yöntemlerin Alişa üzerinde işe yarıyor mu?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.